Evet, son dikişli defterleri kesiyorum. Şu kadar bir şey kaldı. Onun dışında size yeni bir keşfimden bahsedeceğim. Bu e, sticker çekmecesini buraya aldım. Şurada kötü görünüyordu ve duvarı kapatıyordu bence. Bir de bir öneri geldi bana. Çok işime yaradı gerçekten. Bu çekmecelerin e, şu bölmesi çıkabiliyormuş. Bakın şöyle. Muhteşem bir buluş gerçekten. Bunu böyle çıkartıp işte şu boyut şeyleri mesela stickerları koyabildim. Şöyle. Burada da var. Bunlar sığmamıştı hatırlarsınız. Şimdi artık neredeyse ilk çekmece, yani ilk bölüm dolmuş oldu. Bakalım diğer çekmeceleri de dolduruyorum yavaş yavaş. Haftaya zaten bir ton yeni sticker baskısı alacağım. Böyle. Ben şimdi biraz daha defter kesmeye devam edeceğim. Evet, çantamı aldım. Ve Starbucks'a gidiyorum sonunda. Bu arada ön kamerayı açtığım için şimdi sesim kısık kısık gelecek. O yüzden kısa tutayım. Yani yok kargoydu, yok bilmem neydi derken gidemediğimi fark ettim. O yüzden hazır bugün ne kargo ne bir şey varken bugün de kendi isteğimle gideyim ya. Yani hep böyle bir şey olması gerektiğini düşündüğümü fark ettim. O yüzden bugün de kendime ayırıyorum. Kendimle yani baş başa drawing date'e gidiyorum gibi oldu. Böyle. Bugünlük havadisler.
Merhabalar. Bugün pazartesi ve ben yine bir klasik olarak Kadıköy'e baskı almaya gidiyorum. Yine bir bu cumartesi bir shop update olacak. Tabii siz bunu izlediğinizde zaten olmuş oluyor. Her neyse. <laughs> Buraları kısa geçiyorum o yüzden. Hava güzel gibi görünüyor. Mont giymiyorum. Halbuki her şeyin bugün yine mor kombinlemiştim ama saçlarımı da yeniden boyadım. Ee, bu yazlık ceketimi aldım. Umarım bu kararımdan pişman olmam ama bakalım, göreceğiz. Ee, şimdi çıkıyorum ama ondan önce yapmam gereken bir şey var. Bebeğim, ben gidiyorum. <laughs> Salak. Sanırım mont giymediğime pişman olmayacağım çünkü hava mükemmel. Şu an bir Nisan ayı gibi. Çok özlemişim. Yaşasın yaz, yaşasın sıcak hava. Ay bugün mutluyum sebepsiz valla. Hava güzel diye mutluyum yani. Böyle de bir enayilik. Merhabalar. Bugün salı. Ee, dün Kadıköy'e gittim yine. İzlediniz. Oraları çok çekmedim. Baskı falan aldım. Daha sonrasında yine bir güven sanata uğradım. Biraz boya ve fırça almam gerekiyordu. Onları hallettim. Şimdi size aldıklarımı göstermek istiyorum. İlk önce baskılarla başlayayım. Şöyle. İlk önce stickerları göstereyim. Şöyle e, zaten çizimi görmüştünüz. Party Animals adlı yeni bir sticker e, paketi yapacağım. Bu onun paket başlıkları. Şöyle tavşanlı. Yandakiler tamamen alan doldurmak için bu arada. Bu kaplumbağa, bu tavşan ve bu filler. Ve bu kirpi. Parti şapkalı kirpi. Sanırım bu kadar ekleyeceğim bu sticker paketine. Zaten şu mor fil illüstrasyonunu biliyorsunuz. Ee, aslında bu illüstrasyonu da ben hep işte bu hani bu çizimlerle birlikte çizmiştim ama nedense bir tek bunu ayırmışım. Yani şu diğer tavşan çizimleri kenarda yatıyordu açıkçası. Bu arada bu çizimleri de bir proje için çizmiştim ama o proje sonrasında olmadı. O zaman biraz böyle sinirlenmiştim. Ee, çünkü bana yine bir işte bir söz verilmişti ve sonra tutulmamıştı. Ama şimdi iyi ki de olmamış diyorum. En azından bu çizimleri kendim kullanabilirim. Onun dışında e, bunun defterlerini de yapacağım.
Şöyle. Ama nedense e, bundan sadece bir sayfa almışım. Yani her birinden iki tane olacak şekilde. Böyle bir baskı alırken bir kafam gitti <laughs> galiba. Neyse. Onun dışında bir ton yeni sticker ekleyeceğim. Fakat bu videonun başında gördüğünüz bazı e, harfli olan illüstrasyonlu stickerları almadım. Onları da yine böyle bir paket haline getirmek istiyorum. Yani biraz eksik kaldı, o tam tamamlayamadım. O yüzden onların baskılarını almadım. Şimdilik zaten eskiden mevcutta var olan e, bir takım çizimleri aslında sticker haline getirdim. O da şöyle, bu kuş illüstrasyonu var. Bu ve şu kuşları aldım. Bu yine benim böyle bir çizimim vardı. Bunu aldım. Şu bulut sticker'ından stok aldım. Şöyle dondurma sticker. Yine bir dondurmalı sticker ve yeni olarak bir balık sticker aldım. Şimdi bunların hepsi kesilecek. Tabii bugün hepsini kesmeyi bitiremem. Birkaç tane örnek keseceğim. Ama onun dışında şu Party Animals için en azından bir taneyi bitirmek ve son halini görmek istiyorum. Şöyle kenara alıyorum bunları. Ve dün aldıklarımı biraz göstereceğim. Bu bereyi aldım. Konudan alakasız. <laughs> Kendime bir kıyafet de aldım. Tabii o da alakasız oldu şimdi. Onları kenara alıyorum. Onun dışında şu an saçımda olan şu harika mor tokayı aldım. Şöyle fırçalar aldım Güven Sanat'tan. Hmm. Guaj ve akrilik boya yaparken yeterince düzgün fırçamın olmadığını fark ettim. Özellikle ince uçlu olarak. O yüzden şu Fan Art'ın, bakayım altı tane almışım. İşte sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, beşe kadar almışım. Eh yani şöyle yakın göstereyim. Şöyle en inceden biraz altıya kadar. Onun dışında altı tane daha yeni akrilik boya aldım. Şöyle renkler. Ee, biraz böyle çok ara tonlar aldım. Ee, ben de tabii biraz var ama hala böyle çok tam istediğim tonlar yoktu açıkçası. Bir kırmızı renge ihtiyacım vardı. Şu elma şekeri ve çilek kırmızı adlı iki boyayı aldım ama bilmiyorum tam istediğim şeye uyacak mı? Bu shop update için yeni bir defter daha yapma planım vardı ama o yetişmeyecek sanırım. Onu da ayrı bir seri olarak çıkartacağım o yüzden. Yani böyle. Son olarak fişi de göstereyim ve yeni iş günümüze başlayalım. <laughs> Bakalım ne kadar tutmuş. Bunu da hep bana bir şeylerin fiyatı çok fazla soruluyor. O yüzden gösteriyorum. Ekranı durdurup screenshot alabilirsiniz.
Şöyle göstereyim. Tam olarak bu boyalar ve fırçalar iki yüz on dört lira tutmuş. Ee, şu boyaların tanesi yirmi iki elli T L. Ama nedense bir tanesi yirmi sekiz lira görünüyor burada. Fırçalar da on, on bir, on iki, on üç lira sanırım. Numarası arttıkça şeyi büyüyor. Böyle yani daha dün izlediğim vlogda Amerika'dan bir kız aldığı guaj boyanın tanesi beş lira olduğu için çok pahalı diyordu. Bu da böyle bir not olarak düşülsün buraya. <laughs> Hemen fişi gösteriyorum. Kanıtlı belgeli. iki yüz on dört T L. Güven Sanat. Teşekkürler. Bu arada çok sorry. Gerçekten günlük hariki dozunuzu vermeyi unutmuşum. <laughs> Şunun tatlına bakın. Daha yeni uykudan uyandı. Tam bir bebek. Ee, bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Ee, dün bir sipariş vardı. Onu işte baskıya gideceğim diye yetiştiremem diye paketlemedim. Ee, o yüzden bugün e, vereceğim ve normalde siparişleri pazartesi günleri kargoluyorum tabii ki. Zaten P T T sağ olsun yani bir haftayı ulaştırdığı bile oluyor. <laughs> O yüzden şimdi bugün vereceğim için telafi olması açısından bugünkü yeni stickerlardan içine ekleyeceğim. Öyle şimdi onu paketleyelim ve hemen işlere başlamak için sabırsızlanıyorum. Defterimiz. Pardon, hatta şuraya koyalım direkt. Bu arada bu Fatma Nur'un siparişi bana çok tatlı bir mesaj yazmış. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Yani bu güzel mesajlarınız bana böyle bir şey oluyor, yakıt oluyor, motivasyon oluyor açıkçası. Ee, böyle. Yeni etiketlerden bir tane hediye koydum. Sığdı. Güzel. Evet, artık işe başlayabiliriz.
Kararsız kaldım. Bu filden de acaba buraya eklesem mi? Temaya uyuyor mu acaba? Party Animals dedik sonuçta. Ben şimdi bunları bir keseyim bakalım. Çok tatlı oldu. Şuna bakın. Şöyle göstereyim. Evet, ilk parti hayvanımız hazır. Doğum günü partisi. Doğum günü pastasıyla bir tavşan bize geliyor. Evet, hepsini kestim. Sanırım bu altı tanesi yeterli olacak. Bunu da koymayı düşündüm ama yani sanki biraz sonradan araya çıkıntı gibi oldu gibi <laughs> geldi. O yüzden bunu zaten tekli olarak satıyorum. O yüzden bunu eklemeyeyim. Bu altı tane sticker'ımız. Bunu hemen bir poşetleyelim ve bakalım son haline.
Oh. Oh.
Evet, Shop Update'in yeni ürünlerinin hepsini tamamladım. Ee, tabii ben bu hafta içinde bunları kesmeye devam edeceğim. Ürünleri tamamlayacağım. Ee, fotoğraflar çekilecek. Yine her zaman olduğu gibi. Siz bu videoyu izlediğinizde web sitesinde satışta olacaklar. Son kez ürünleri göstereyim. Bir adet yeni sticker setimiz var. Onun dışında bu setin üç yeni defteri var. Mini defter. Ve bu yeni stickerlar için de yine plus mandras nokta com nokta tr'ye bakabilirsiniz. Sanırım video bu kadar. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye. Hop. Hop.